4 Şubat Dünya Kanser Günü olarak belirlenmiştir. Bu gibi günlerin ve haftaların amacı kanser farkındalığı oluşturmaktır. Maalesef bütün dünyada ve ülkemizde kanser kalp hastalıklarından sonra en fazla ölüme neden olan hastalıktır ve giderek artmaya devam etmektedir. Kanserde erken tanı tedavi için çok önemlidir. Bu nedenle herhangi bir belirti olduğu zaman ya da belirli bir yaşın üzerindeyseniz belirti olmadan da düzenli aralıklarla kontrol yaptırmanızı öneriyoruz. Bu kontroller check-up şeklinde tam bir tarama kontrolü veya semptomunuz, şikayetiniz olan bölgeye yönelik bölümde bir kontrol yapılabilir. Erken tanı konan kanserlerde tedavi başarısı her zaman çok daha yüksektir. Kanserde erken tanı kadar kanserden korunmak da çok önemlidir. Artık bunun da bilinmesi ve bu yönde neler yapılacağının anlatılması gerekiyor. Örneğin sigara içiyorsanız ilk başta sigarayı bırakmanız gerekiyor. Daha sonra beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Fazla kilonuz varsa mutlaka düzenli bir diyet ve sporla kilo vermeniz gerekiyor. Ve yediklerinizin, içtiklerinizin temiz ve sağlıklı gıda olduğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca stresten uzak durmalı ve düzenli bir şekilde spor yapmanız gerekiyor. Tüm bunlara rağmen yine de bazı kanserler oluşabilir. Bunun da tedavisi için erken tanı çok önemlidir. Bu nedenle düzenli periyotlarla kontrol yapılması önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.